Çok olumlu katkı sağladığını düşünüyoruz. Çünkü kalite ve akreditasyon bir yaşam tarzı bize sunuyor. Bunun en basit tabiriyle kaliteli iş yapmak ve o işi yaparken de akredite olmak en güzel şey. Üniversitemiz bu açıdan çok büyük gelişmeler sahip olacağını, büyük adımlar atacağını düşünüyoruz. Akredite bir üniversite demek Avrupa Birliği'nde tanınır, kabul edilir bir üniversite diploması demek. Bunun en önemli faydası bu. Bizim öğrencimiz de akredite bir üniversiteden mezun olmanın hem iş bulmada hem de diğer üniversitelere göre avantaj sağladığını görecektir. Ayrıca üniversitenin akredite olması Ö S Y M kılavuzlarında da göründüğü için üniversitemizin tercih etme oranını artıracaktır. Bu tabii ki bizim kendi yöntemimiz. Bu konudaki sözümüz kalite bizim kaderimizdir. Biz her fakülteye, her meslek yüksekokuluna bu konuda görevler verdik. Çünkü kalite demek önceden planlanmış, o plan dahilinde uygulanmış, kontrol edilmiş, eksikleri giderilmiş sistem demek. Ee, mesela buna örnek verecek olursak tıp fakültesinde empati programını planladık, uyguladık, sonuçlarını aldık, eksiklerimizi giderdik ve bunu kullanılır hale getirdik. Diğer taraftan başka fakültelere de aynı şekilde bizzat rektörlük olarak liderlik yapıyoruz. Mühendislik fakültesinde gıda bölümü için mesela iyi bir ekmek üretimini planlayın dedik. Gramajından tutun, içinin doğal yapısına kadar ve bunun için de çalışmaları başlattık. Kalitenin en önemli amacı prospektif bir çalışma yapmak, araştırma, makale yazmak için, veri toplamak için biz prospektif çalışma yapıyoruz. Bir de retrospektif çalışma yapıyoruz. Hangisi kıymetli bilim dünyasında? Prospektif çalışma kıymetli. Kalite bunu sağlıyor. Ben bir işi planlayayım, onu yapayım, sonuçlarını alayım, eksiklerimi gidereyim. Biz bir lider, üniversite rektörü olarak bunu Teknofest takımlarından, üniversite öğrenci topluluklarına kadar herkese görevler, kendileri görev çıkarabilir.
Biz onlara görev veriyoruz ve onların takibini yapıyoruz. En önemli unsur planla, uygula ve kontrol et mekanizmasını bir lider olarak en iyi güzel şekilde yaptığımıza inanıyoruz. Tabii üniversitemiz e, kaliteli bir eğitim verme gayretini gösteriyor. Çünkü üniversitemizin hedefleri var. Üreten üniversite hedefi var. Üniversite hayatın rehberi var. Şehirle bütünleşmek var. Dolayısıyla bu hedeflere ulaşabilmesi için eğitim öğretim kalitesini yükseltmek zorunda. Bunun için de probleme dayalı eğitimi benimsedik ve bunu tıp fakültesi dışında tüm alanlara yaymak istiyoruz. Ki bunun sonuçları da daha önceden alınmış, kabul edilmiş bir eğitim metodu. Yüksek lise eğitiminden üniversite eğitimine geçiş yapmak istiyoruz. Yine çalışmalarda da bizim akademik değerlendirme e, kurulumuzun önerdiği Q bir yayın öncelikli olması, bu da yine kaliteli araştırmaların e, çıkmasına sebep olmakta. Öğrencilerimiz için de aynı şekilde teşvik ediyoruz. Öğrencilerimiz için kaliteli bir eğitim almalarında sadece alanlarıyla eğitim almamalarını, bizim yapmış olduğumuz tüm sosyal etkinliğe katılmalarını ve diploma ekinde bunların görülmesini sağlayarak kişisel gelişimlerini sağlamalarını istiyoruz. Biz akredite olduktan sonra bu akreditasyonla yetinmiyoruz. Ee, şu anda fakülte olarak tıp fakültemiz akredite. Diğer fakültelerin de akredite olmasını istiyoruz. Bu akreditasyonu da sağladıktan sonra bölüm bazlı, ana bilim dalı bazlı, enstitü bazlı akreditasyonların olmasını istiyoruz. Bu konuda da yoğun çalışıyoruz. Evet, akreditasyon için bugünler değerlendirme günleri. Ee, bir yüksek e, öğrenim kalite kurulu tarafından e, bize bir takım gönderiliyor. Bu takım içerisindeki hocalarımız bizim akreditasyonumuzu değerlendiriyor ve e, başta rektör olmak üzere senato üyeleri, e, dekanlarımız, fakülte e, öğrencilerimiz, meslek yüksekokulu, herkes e, onların soracağı sorulara e, cevap vermesi isteniyor. E, bu da e, üniversitemizin tabii ki e, gerçek yüzünü ortaya koyacak güzel bir akreditasyon değerlendirmesi, ben öyle kabul ediyorum. Ama üniversitemizin de buna hazır olduğunu biliyorum.